Herkese merhaba, ben Buseışık. Bugün size ofisimin mutfak kısmını göstermek istiyorum. Mutfağım tuvaletin hemen yan tarafında. Dolayısıyla ofisimde müşterim varken, görüşmedeyken veya bir başka birisi varken tuvalete gitmek istediğinde doğrudan mutfağımın önünden geçmesi gerekiyordu. Ama mutfağım oldukça küçük ve dar bir alanda bulunmakta. Dolayısıyla bir tasarım yaptık ve bu tasarımın içerisine mutfağı gizledik. Nasıl mı? Hadi gelin size de göstereyim. Bu şekildeyken dolap gibi gözüküyor. Gayet aynası var, kendimize bakabiliyoruz. Güzel oluyor ve mekanı kesinlikle geniş gösteriyor. Ama bunu açtığımızda içerisinden mutfak çıkıyor. Ve oldukça da kullanışlı oluyor. Hem müşteri varken mutfağın dağınıklığını da görmemiş oluyor. Kapatması da oldukça kolay. Siz de küçük mekanlarınız varsa bu gibi pratik çözümlerle mekanlarınızı hem ferah gösterebilirsiniz hem de çok işlevsel bir halde tasarıma dönüştürebilirsiniz. İşte bu kadar kolay. Ofisle alakalı mini vlogları yeri geldikçe sizlere gösteriyor olacağım. Evet, artık neler yapıyoruz, başlayalım. Kalkan'a gidiyoruz. Şu an Elmalı Kalkan arasındayız. Kar yağmış. Kalkan'daki villaya geldik. Gördüğünüz gibi buranın mutfağı, salonu birleşik. Bir de yatak odası olarak ayrı bir oda var. Salon, mutfak evin terasına açılıyor. Terasta da bizi infinity pool karşılıyor. Evin bahçesini göstereceğim şimdi. Ev genel olarak güzel fakat bazı sıkıntıları var. Mesela dışarıda spor aleti zaman içerisinde küflenebilir ve kullanılmaz hale gelebilir. Dışarıda bir havuz var. Bir de yatak odasının içerisinde. Bu ısıtmalı bir havuz.
İlk bakışta yatak odasının içerisinde jacuzzi ve ısıtmalı havuzun olması güzel gibi gözükse de havuzun kloru geceleri uyuyan insanları rahatsız edebilir. Bu bir mimari hata olmuş. Burada bunu düşünememişler. Bu alanın camla kapatılması gerekirdi. Çünkü ısınan hava yükselir ve buğu yapar, nem yapar. Zaten havuzun tavanına da baktığımızda her yerde rutubet var.
Neyse, rutubeti bırakayım da ortamın tadını çıkartayım. Bu gibi güzel atmosferleri bulduğumda kesinlikle yoga yapmadan ayrılmıyorum.
Günaydın. Bugün Manavgat'a gidiyorum. Manavgat'ın Antalya geliş ve Antalya gidiş istikametinde ve tesisin görüşmesine gideceğim. İç mimari tasarım ve uygulama projesi için. Geçen sene de görüşmüştük kendileriyle. Hatta bizi Instagram'dan bulmuşlardı. Tasarımlarımızı beğendikleri için bizimle görüşmüşlerdi. Fakat pandemi şartlarıyla geniş bir hareket etmeyi tercih etmemişlerdi. Bu durumda kendilerine müşteri kaybı yaşatmış geçtiğimiz sezon. O yüzden gelecek sezon için tesislerin dizaynının yapılmasını istiyor. Bunlar nasıl bir tesis? 5 yıldızlı otellere tur getiren firmalar otellere turistleri sokmadan önce bu tesislerde durarak turistlerin yemek, hediyelik eşya, tuvalet gibi ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlıyor. Bu tesislerin de içlerinin dizaynıyla ilgileniyor olacağız. İşte lokum bar olacak, pastane kısmı var, döner büfe, fast food büfe, gift shop alanı gibi. Aynı zamanda Antalya içerisinde yapılacak aktivitelerine satılacağı bir bilet satış alanının olması gerekiyor. Bunların dizaynıyla alakalı görüşmeye gideceğiz. Manavgat'a geldik. Şu an tesis içerisindeyiz. Buranın gerçekten mimariye ihtiyacı var. Size de şimdi ortamı göstereyim. Burası Manavgat Antalya gidiş istikametinde bir tesis. Bahsettiğim gibi tur firmaları geliyor buraya. Otel dönüşleri, havaalanı öncesinde yeme, içme, kozmetik, alışveriş. Komple burada hepsini sağlayıp gidiyorlar ülkelerine.
Ermenek'te geçtiğimiz hafta bir villa projesini almıştık. Şimdi orada şöyle bir sıkıntı var. Ermenek bölgesi Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ve Büyükşehir henüz orada yeni kentleşme başladığı için yol kodlarını arsalara göre ayarlamakta sıkıntı yaşayabiliyor. Bu binanın su basmanı şu an mevcut arsa kodunun altında kalmış. Yani binanın aslında giriş katı bodrum katı gibi olmuş. Biz bu arazi düzenlemesini yapacağız. Bunlara kod verip eğimlerini ayarlayacağız. Infinity havuzun olduğu kısma doğru rampayı indireceğiz. Ve eve giriş kısmını organize edip yağmur suyu foseptik şu an üstte duruyor evin su basmanından. Onları ayarlamalarını yapıyor olacağız. Aslında mimari projenin daha detaylandırılmış hali gibi olacak. Daha sonra çözdüğümüz arsa kodlamasına göre binanın dış cephesini iç mimariye uygun bir dilde tekrardan tasarlayıp 3 boyutlu renderlarını alacağız ve bu arsanın düzleme işlemleri yapılırken arsaya gidip projeye göre uygun mu yapılıyor bu kodlar, bunlara bakıyor olacağız. Land space tasarlamak gibi peyzaj mimarlarının yaptıklarıyla aslında aynı durum. Biz de bu projenin land space'inin tasarlanması için çözüm partneri olduğumuz peyzaj mimarı firmasıyla birlikte yapacağız. Birazdan onların ofisine gideceğim. Orada proje üzerinde kodlamaları oluşturacağız ve arsa eğimini halledeceğiz. Gerçekten çok yoğun bir programımız var. Manavgat'taki işi aldık. İşin tasarım sürecine başladık. Ne yapıyoruz burada? Antalya'dan Manavgat'a gidiş istikameti ve Manavgat'tan Antalya'ya geliş istikametindeki iki tesisin uygulamasını yapacağız. İki tesisin tuvalet tasarımları bitti. Tasarım dili oluştu. Müşteri de gayet beğendi. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. Süreç devam ediyor. Biz Manavgat Antalya geliş istikametindeki yolcu tesisini aslında yapıyor olacağız ve sonra her ikisinin de uygulamasını tek bir elden götürüyor olacağız. Tasarımları size göstereceğim. Tuvalet tasarımları oldukça iddialı oldu ve turistler için gerçekten farklı bir ambiyans sağladık. Alışılagelmişin dışında tasarımlar çıktı. Gece kulübüyle alakalı Anıtlar Birliği'nden yazı beklediğimiz için şu an tadilata başlayamadık ama tasarımlar çıktı. Işıklardaki kahveciyi bitirdik. Onda yarın açılışı var. Onu size yarın gösteriyor olacağım tasarımlarını oraya gittiğimizde. Böyle zamanları çok seviyorum çünkü yaptığımız projelerin açılışlarında proje mimarı olarak orada bulunmak gerçekten çok farklı hissettirtiyor insanı. Bu hafta oldukça yoğun geçti anlayacağınız. Yeni projeler, devam eden projeler, gayet güzel bir ilerleme halindeyiz. Bakalım artık. Döşemealtı'nda Gala Peyzaj'a geldim. Ermenek projesinin land space tasarımı için buradayız. Şimdi peyzaj mimarlarıyla birlikte alanın arazisinin kodlarını oturtacağız.
Selam.
Alın abi, ona göre ben işlemleri yaparım.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Problem
Projeye başlayalım mı?
Başlayalım. Hadi geçelim projemize.
Hadi geçelim.
Yapacak bir şey yok. Para tutar abi. Doğru söylüyorsun. Doğru. Tamamdır abi. Tamam abi.
Deniz projenin tasarlanmasına başladı zaten.
Ben şimdi hemen WhatsApp'tan eğer uygunsa size yazıp göndereyim abi size. Tamam. Tamamdır abi. Hemen gönderiyorum abi. Sağ olun. Sağ olun.
Projenin arsa kodlaması için kuzenim Arya iç mimar, Deniz ve Erdi abi eniştem peyzaj mimarı. Şimdi hep beraber bir mimar, bir iç mimar, iki de peyzaj mimarı projeyi ele alıp tasarlayacağız.
Out of sight, long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead, Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave sold in,
Tasarım ve uygulamasını yaptığımız ışıklardaki yeni coffee shop'umuzun açılışına geldik. Hadi mekana beraber bakalım.
rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead, Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in.
Hava gerçekten çok soğuk. Şantiyede çalışmak oldukça zor bir durum. Ermenek'te yapıyor olduğumuz villa projesindeyiz şu an. Geçen gün Gala Peyzaj'la birlikte Landspace'ini tasarladığımız alanda müteahhitimize tasarımları anlatıyoruz. Arazinin neresine dolgu yapılacak, neresine kepçe gelip tekrardan kazılacak, onların anlatımları için arsa keşfindeyiz şu anda. Benim tipimden de anlayacağınız üzere hava gerçekten çok soğuk. Ermenek Antalya şehir merkezinden 3-4 derece fark ediyor ve çevresinde hiç yapı olmadığı için oldukça esiyor. O yüzden aslında <laughs> mimarlar her zaman iyi koşullarda çalışmıyor. Bu da bunun bir göstergesi. Şantiyeden çıkıp ofise geçerken yolumun üzerinde Armoni Lunch'ı gördüm. Tekrardan sizinle paylaşmak istedim. Aralık BuLumiere günlüklerini izlemeyen varsa izleyebilir. Kepez Odabaşı Mahallesi'nde Üçgen'den Tiny House projesinin ruhsat çizimini tamamladık. Evimizi yaptırdık. İmalatı tamamlandı. Çakırlar'da önde giden ahşapla çalıştık. Evimizin bugün kontrolünü yapıyoruz. 7'ye 10 taban oturum alanı var. Üst katındaysa yaklaşık bir 40 metrekarelik alanımız var. Yani baktığımızda aslında evimiz 110 metrekareye oturmuş durumda.
Evin üst katından aşağı indiğimizde ise bizi bir tane oda, mutfak ve banyo karşılıyor. Mutfak salonla açık alanda oluşmakta. Oldukça keyifli bir projeydi. Antalya'da ilk iskanlı üçgen evi yapmış olduk. Bugün Antalya Aspendos Rotaract Kulübü olarak bizim ofisimizde kedi evi projesi yapıyoruz. Kolilerden kedi evleri yapıp içlerine yumuşak, onları sıcak tutabilecek polarlar koyuyoruz. Aynı zamanda kedi evlerinin yanlarında kedilere mama dağıtacağız ve köpeklere de mama dağıtımını eksik etmiyoruz. Yeni iş görüşmesi için Rixos Premium'a geldim. Bizi takipte kalın.